Ne yiyorsun apop diyor. Söylemem. O tepe oğlum lan tabi yeter ulan. Ben de o tepeyim oğlum bu saatten sonra herkes keyfine baksın. Duydun mu lan? Keyfine bak lan Sualp. Acı atayım abi diyor.
Ben de o tipiyim zaten.
Lan oğlum Adana'da bak kebap diyorsun on beş liraya, adam yirmi lira salata koyuyor. Anladın mı? Adam ya yumurtaya pul biber atmış da olmuş chat. Anladın mı? Adam yumurtaya pul biber atmış da ne olmuş chat? Evet yani ben size söyleyeyim, onu yaptığı tosttan daha iyisini yaparım ben size. Boş. Hii, anne. Bu ne? Bu ne abi? Gel gel gel. Vardım varsa at.
Ya kork
Vardım varsa at. Ümit var ya şaka oynarken elim ayağım titriyor sinirden.
çok kötü ya.
Net vardı burası ya. Çift dönmeye baksana oyun sonu diyor. Çift dönmeye keşke bakabilsem be. Sukacı nerede? Sukacı çağırsak Discord'da. İyi biliyordu ya.
Yine ghostluyorlar galiba sizi kardeşim.
Kardeşim yok ya.
Shift dönme ne ya?
Nunu var ya, ona yaptılar. Şuraya bir hmm. yürüsene. Muğlasan oraya. Yok değil mi? Tamam gel buraya.
Ben bol beş stack bırakacağım sana bir dakika.
Tamam. Botu değmedi değil mi? Okey. Bu ne abi? Yok orman dönme işini piç etti adamlar arkadaşlar. Bu ne abi? Bak patlayası adam yürüdü gitti. Güzelmiş. Geliyorum. İlkan biz aldık. Güzel.
Kanka düz vur. Aha.
Ölmedi mi adam, hani speli yoktu o kadar.
Bitkinliği varmış şeyin. Lux'ın flash'ı varmış. Lux'ın bitkinliğini kim pinklediyse az önce var ya onun ben. Ta.
Ay level aldı son anda ya.
Alacaktı zaten, ondan zor adam buraya. Oğlum Singed diyor ya. Ah be öldü. Ignite'li Gragas'ı. Hmm, okey. Bota gank atıp adamın blue'sunu... Aslında botun blue'sunu çap botun gank atıp.
Free kill direkt ya Lux. Flash'ı yok. Bitkinliği de yok.
Tamam geldim oraya.
Heal'ları da daha dönmedi. Benimkinin kırk saniyesi var. Ay çalamadım. Push push. Yardım et Nami.
Ne diyeyim ki Zed'e ya. Zed salağa gelecek diye chat.
Bot. Yone de sende. Z.
Zed'den bu Q mu şarjadı? Ulan Zed ne salak adamsın ya.
Bunu da bu site'da zaten.
Nunu'ya dikkat, Nunu'ya dikkat bak. Nunu, Nunu ejderde, Nunu ejderde aş. Normandayım. Nunu çok tank ya chat.
Almamış herif de. <laughs> Ya. Çok güzel. W'nun korkutması niye mesela bana ölüyordu ya?
Öyle mi? Bilir. Olabilir. Gragas iyi kesiyor ya çocuğu.
Nasıl kesebiliyor ki? Gragas kucağına E atsa bu- atar geriye bunu. Bilmiyorum, mantıksız geliyor. Lux burada.
Çok iyi ya. Ben Shaco O T P mi olsam ya chat ha? Diyorsunuz.
Nasıl sövüyor, nasıl sövüyor ya? Abo.
Güzel.
Pingim niye var benim peki?
Bütün vardı aslında, baksana şimdi ne şey.
Gerek yok ya.
Cumart var burada. Böyle ne yapıyor?
Nami sen ne yapıyorsun kanka?
Kaçtı şerefsiz. Ecele geliyor mu Ecele?
Vur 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 vur. Şunu dive'lamak istiyorum tutsa.
Ecele gel Ecele, boşver. Ben gelirim oraya şimdi böyle kesip. Oğlum çok güçlü lan bu. Chat. Exhaust'u falan kesiyorum adamları.
Abi ejderi aldı.
Ben bunu kesemem, ben bunu kesemem.
Sivir de geldi, oynarız. Hiçbir şeyleri yok.
Oy gördün mü? Oğlum çok güçlü ya. Kafayı yiyeceğim chat. Bu ne? Yam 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 yam.
Dakika on dört tek atıyorsun. Mantıklı. Aha geldim orada, geldim geldim.
<laughs> Box var, box var, box var. Yattın lan aşağıya. Ha ne oldu? Free var.
Botu izledim mi bilmiyorum da böyle bir dodge'lar yok yani.
Bu ne oğlum? Ne biçim buradan herif bana bir itemle?
Abi ay, oynayak şuraya dümdüz ya.
Allah.
Bot side geliyor bot ise. Gelmiyor.
Çar çok bozuk ya chat. Harbi diyorum. Yani her şeye tek atıyorum, bu çar hasar yemiyor. Sanki beş yüz armor varmış gibi hasar yemiyor. Çok saçma bir şekilde. Lan red buff alma ha. Kan çıkar biliyorsunuz Alp. Bıçaklarım ha. Bıçağı takarım ha. Ben ejderha alacağım. Ejderha çok güzel bir ejderha. Bak ileri atmasını istedim chat. Nunu gelirse feresin. Nunu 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 keselim. What are you waiting for?
Lux'a Sivir burada. Aha.
Keso vardı. Bunlar açılmaz ki.
Açılır açılır. Mal bunlar.
Nereden gördü beni?
Nereden tahmin etti? İmkansız. Paranoyak da olabilir.
Tamam şimdi. Aa, exhaustlar, flashlar.
Lan güzel.
Aa, hadi bakalım erkekler.
Pasifini aldı kesti.
Ha, adam red buff'ına doğru gidiyoruz galiba buradan.
Aha, adamlar kuş kesiyor, sen orada onları farmlıyorsun. Abo.
Allah lan oğlum.
Aha.
Şerefsizsin oğlum sen.
Ay.
Kıçıma şak diye koydu var lan chat.
Hayır. Ben öldüm.
Uçuyorum. Exhaust. Oy exhaust. Oo, çok iyi çok iyi.
Bana neden atıyor ki Exhaust'unu Shaco tehdidi varken?
Oy he. Şak şak. Lan aşağı. Şak şak. Chat duydun mu? Fıçık fıçık fıçık. Bekle biraz geliyorum. Orman dönüp geliyorum. Can dostum. Şunu kesip gideyim diyeceğim de adam sürekli kaçıyor ya chat.
Zaten.
Oğlum ne biçim shutdown vermişsiniz lan?
Kim? Ha.
Siz.
Öyle.
Kardeşim kendini ölümsüz zannetme. Kendini ölümsüz zannetme.
Ah bir ölmeseydi orada.
Sallan. Sallan. Ha deli çocuk. Ejder almamız lazım. Ejder'e de orman döneyim, öyle geliyorum ejder'e.
Çalda beklemiş ya. Ona rağmen kesemiyor adam.
Yuna ne yaptın ya? Beni ana bacı okku yapıyordu.
Aynen. <gasps>
Hii, mahvoldum lan.
Oh.
Adam yuttu beni.
Adama vuruyorum. Şey niye bitmiyor? Ölü adamın yüz siteyi. Çok saçma.
He, patla lan bok çuvalı. Şey. Çok iyi patladı şey. Hasar yemiyor, Zhonya almış. Zırh deşme alacağım şimdi, tek atacağım. Oy oğlum çok iyi ya, adamlar var ya bana çalışıyor oğlum. Oha! Yone ne oldu erkek, sövüyordun. Aa, erkek seni. He erkek. Ne oldu? Ne oldu erkek? Ee, ne sandın lan? Teneke. Din değerleri küfürden diyor. Ağlamaya devam. Bronz seni. Kudur şerefsiz seni. Hem din değerleri aileye sövüyorsun. Ondan sonra böyle böyle kıştan yersin. Kıştan oğlum. Erkek. Bana doğru yavaş oyna, yavaş oyna, yavaş oyna, yavaş oyna.
Abi tamam tamam kaçıyorum sana doğru.
Geliyorum. Yavaş oyna, yavaş yavaş. Allah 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 lan şu atamadım. Lan sap kessin oğlum adamları, kaç lan.
Şu oyunu bitirelim mi ya? Bir oyun daha girelim. Buraya gitmiyor muyuz?
Diyoruz.
<laughs> Ya bırak bırak.
Baran Baran gel, Baran gel, Baran gel, Baran gel, Baran gel. Gel Baran'a gel, Baran'a gel.
Kesmiyoruz mu adamları? Çok iyi.
Lan vursana. Lan oğlum bu. Aa manyağa bak.
Aç gözlülük abi bunlar.
Ne aç gözlük lan.
Adamın kuşlarını. Ben de bana diyorsun sandım. Kopya ediyormuş.
Kopya vurmuyor lan. Geliyorum.
Kuşları al ya, gerek yok gel.
Geliyorum. Kardeş sen kes. Ben gidip adamları keseceğim. Uf uf uf. Orada free kill gördüm. Ciddi ya. Beni ittiriyorsun. Şöyle çek. Beni ittiriyorsun. Oy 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 oy. Tamam bu yeter ya. Jübilemi yaptım ben yine. <laughs> Evet evet, çık çık çık. Salla salla. Fantazi yapak. Dur ya. Hadi iki dakika dur, bitirme işte ya. Arkadaş bu kadar bina açmışsınız lan. Kardeşim A D C oynamıyorsan sadece Kai'Sa oynayabiliyorsun galiba. Sen de benim gibi bir O T P oyuncusun diye düşünüyorum. Yöne küfür, küfürden hemen nefes söyleme rapledim.
Evet. Ben de rapleyeyim hemen.
Aa, yöne aldın mı birini lan ha? Allah'a şövalye derine söv yat aşağı teneke seni.
Piyasanın göbeğinde canlı bomba. Apop Marip bak zero one line.
Merhaba arkadaşlar. Ben.
Namı der challenger olan A'dan Z'ye tüm herolar yanar artık bak. Bak buralar duramam ben ben. Ben burada. Hey bu eloda.